Herkese merhaba. Ben de bugün medüler tiroid karsinomunun patolojisinden ve patolojik özelliklerinden ve moleküler genetik özelliklerinden bahsedeceğim hızlı bir şekilde. Az önce sevgili Oğuzhan da bahsetti. İlk Hazard ve arkadaşları tarafından tanımlanmış bir karsinom olarak. Fakat aslında dikkatlice literatüre bakıldığında Hazard'dan 8 yıl önce bu kanserin tanımlandığını görüyoruz. Fakat büyük bir şanssızlık eseri bir isim konulmamış o dönemde ve böylece medüler tiroid karsinomunu ilk tarif eden kişiler olarak Hazard ve arkadaşları tarihe geçmiş 1959 yılında. Tabii ki ilk tanımlandığında bu kanserlerin C hücrelerinden köken aldığı bilinmiyor. Bugün bildiğimiz pek çok şey var bu kanserlerle ilgili, bu karsinomlarla ilgili. Tiroidin C hücre diferansiyasyonu gösteren hücrelerinden kaynaklandığını biliyoruz. Nöroendokrin tümör olduğunu biliyoruz ve tiroid malignitelerinin artık yine Oğuzhan'ın bahsettiği gibi çok küçük bir kısmını kapsadığını biliyoruz. Sporadik ve herediter olarak karşımıza çıkıyor. Bunlar daha önce detaylı olarak anlatıldı. Ben sadece biraz RET mutasyonlarının özellikle sporadik olan medüler tiroid karsinomlarında detaylandırmak istiyorum. Sporadik olanların yaklaşık sadece %50'sinde aslında RET mutasyonu var. Bunların içinde de en sık burada da gördüğünüz gibi 918 zinci kodondaki mutasyonlar en sık karşımıza çıkmakta. Burada ilginç bir nokta var. Bu 918 mutasyonu medüller mikrokarsinomlarda sadece %10 görülürken 3 santimetrenin üstüne çıktığında tümör bu oranın %60'lara neredeyse kadar çıktığını görüyoruz. Ve özellikle yine bu 918 kodon mutasyonlarını lokal ileri ve metastatik hastalıkta yine %70 oranlarına kadar çıktığını görüyoruz. Dolayısıyla muhtemelen bu mutasyon erken dönemde değil ama tümörün progresyon evrelerinde ortaya çıkan bir mutasyon gibi görünüyor bugün için. Enteresan bir nokta, RET mutasyonları %7 olguda double mutasyon şeklinde olabiliyor. Yani aynı anda iki farklı kodonda mutasyon görülebiliyor. Bu tümörler yine enteresan bir şekilde tek bir mutasyonu değil, birden fazla mutasyonu barındırmakla birlikte aynı tümörde ve metastazlarında da hatta farklı mutasyonlarla, farklı kodon mutasyonlarıyla karşımıza çıkabiliyor. Sanırım belki ileride eğer hedefe yönelik tedavilerde bir takım yine gelişmeler olacaksa belki diğer malignitelerde olduğu gibi primer ve metastazlarda farklı mutasyonları aramaya başlayacağız gibi görünüyor.
RET mutasyonları bilindiği gibi çok farklı yolaklar üzerinden tümörogeneze neden oluyor. Bunların içinde RAS mutasyonu, MAP kinaz yolu, fosfoinozit 3 kinaz yolu gibi çok farklı yolaklar mevcut. Dolayısıyla RAS mutasyonları da işte bu hastalarda yine çok önemsenmeyecek bir derecede karşımıza çıkmakta. Medüller tiroid karsinomlarındaki sıkıntılarımız nelerdir? Patolojiye geçecek olursak. Önce tabii tanıyı koymamız gerekiyor. En önemli sıkıntımız bu. Doğru tanıyı koymamız gerekiyor. İnce iğne aspirasyonlarında önemi belirsiz atipi veya önemi belirsiz foliküler lezyonların yaklaşık %3'ü aslında medüller tiroid karsinomu. Dolayısıyla burada yine Oğuzhan'ın vurguladığı gibi soliter tiroid nodüllerinde mutlaka ve mutlaka kalsitonin ve birlikte CEA ekspresyonlarının kanda, serumda bakılmalarının çok önemli olduğunu düşünüyorum ben de. Histopatolojik olarak da tanıda bazen bir takım zorluklar çekebiliyoruz. Ne gibi? Bunlar çok taklitçi tümörler gerçekten. Özellikle de onkositik medüller tiroid karsinomu diğer pek çok tiroid karsinomu ile foliküler kökenli karsinomlarla karışabilir. Bir üçüncü noktada C hücre hiperplazisi kriterlerindeki hala bir türlü yoluna girmeyen bir karmaşa söz konusu. Çünkü sürekli olarak buradaki kriterler de <clears throat> değişmekte. Medüller tiroid karsinomları çoğunlukla kapsülsüz, enteresan bir şekilde. Kapsüllü olduğu zaman hatta ben şaşırıyorum hakikaten bunları gördüğümde. Çok nadiren oluyorlar. Çok milimetrik veya çok büyük çaplara ulaşabiliyorlar. Sporadik olanlar çoğunlukla tek, tahmin edeceğimiz gibi herediter olanlar hemen daima multisentrik ve bilateral ve sadece ışık mikroskobunda görebiliyoruz bazen bu milimetrik karsinomları. İsmus'ta görülmemesi önemli bir özelliği medüller tiroid karsinomlarının, C hücrelerinin dağılımı göz önüne alındığında ve görülürse aslında öncelikle metastaz düşünülmeli diye bir not var. Bilemiyorum, belki bunu yine klinisyenlerimize sormamız gerekir. <clears throat> Tanıda tipik bir takım sitomorfolojik bulgularımız var. Çünkü karşımızdaki bir nöroendokrin tümör. Herhangi bir yerdeki nöroendokrin tümörden de farklı değil. Eğer bu tipik bulgularla karşımıza çıkarsa her şey çok kolay. Yani işte tuz biber kromatini, eksantrik çekirdekleri, minimal atipisi, üniform çekirdekleri ve solid insüler paterniyle. Yine amiloid birikimini görürsek harika. Kalsitonin ve karsinoembriyonik antijen, monoklonal, bunlarla pozitiviteler varsa işimiz kolay. Ancak bazen az önce bahsettiğim gibi çok farklı morfolojilerde, paternlerde de karşımıza çıkabilen bir tümör. Örneğin Burada görüyoruz rozet benzeri yapılar oluşturmuş. Sanki işte daha nöroektodermal tümörler gibi, PNET gibi örneğin veya paraganglioma benzeri bir patern oluşturabilir. Çok daha pleomorfik olabilir. Hatta papilla bile yapabilir. Özellikle tabii burada papiller karsinom alt düşünülebilir tanıda. Foliküler patern oluşturabilir. Çok güzel foliküller yapabilir. Sadece burada tabii çekirdekler, foliküler karsinom çekirdeklerini çok düşündürmediği için aklımıza gelirse yine kalsitonin CEA antikorlarıyla tanıyı kesinleştirebiliriz. Bunların dışında neler olabilir? Sarkomlarla karışabilecek derecede iğsi hücreler, özellikle ince iğne aspirasyonuna belki düşebilir. Az önce bahsettiğim onkositik hücreler, diğer foliküler kökenli tiroid karsinomlarıyla karışabilir. Berrak hücreli alanlar bir RCC metastazını düşündürebilir. Ve hatta ben de şimdiye kadar bir kez gördüm. Bu tümörler melanin bile yapabilir. Melanin yaptığı zaman da çok güzel malin melanomlarla tabii ki hakikaten karışabilirler. Dolayısıyla pek çok varyantımız var. Aslında bu bir önceki Dünya Sağlık Örgütü sınıflamasındaki varyantlar. Artık varyantlarımız yok. Bunlar önemli, şöyle önemli, bizim için çok önemli. Prognostik hiçbir önemleri yok ama doğru tanıyı koyabilmemiz için bu paternlerin varlığından, bu varyantların varlığından patologların haberi olması gerekiyor. Dolayısıyla bu paternlerle birlikte, bu değişik farklı morfolojilerle pek çok ayırıcı tanı karşımıza çıkıyor medüller tiroid karsinomlarında. Özellikle benim vurgulamak istediğim diğer nöroendokrin karsinom metastazları. Aslında bunlar çok da nadir görülen şeyler değiller. Örneğin bir akciğer karsinoidi tiroide metastaz yaptığında her şey çok karışabilir. Çok benzer immünfenotipik bulgular olabilir. Dolayısıyla hastanın klinik öyküsü de mutlaka ve mutlaka patolojiye bildirilmeli. Veya bu işte bilgisayar sistemindeki klinik bilgiler eksiksiz mutlaka doldurulmalı. Bunlar bizim için çok önemli. Çünkü eğer bilirsek ona yönelik başka bir takım markerlarla primerine yönelik en azından immünhistokimyalar yapabiliriz. Önemli bir takım immünhistokimyasal markerlarımız var. Tabii ki tüm nöroendokrin belirleyicileri sayabiliriz. Kalsitonin tabii ki çok önemli. Ancak ben burada yine monoklonal CEA'nın önemini bir kez daha vurgulamak ve altını çizmek istiyorum. Çünkü aslında sanıldığının aksine kalsitonin örneğin %100 pozitif olmayabilir. İmmünhistokimyasal olarak %85-90'larda pozitivitesi var ama tümörün diferansiyasyonu azaldıkça özellikle bu ekspresyon kaybolabilir. Kaybolmayacak tek şey ve %100 bütün medüller tiroid karsinomlarında görmeyi beklediğimiz tek antikor Monoklonal, yalnız poliklonal değil, monoklonal CEA'dır. Dolayısıyla mutlaka her panelde bunun olması gerekir. Bunun dışında TTF1, PAX8 bunlar değişken oranlarda daha zayıf pozitivite gösterebilir. Ve tabii ki bazen ektopik hormon salgılayabiliyorlar diğer tüm nöroendokrin tümörler gibi. Yine bunları da immünhistokimya ile gösterebilmemiz olası. Şunu da unutmamamız gerekiyor. Yine akciğerden örnek verecek olursak bir akciğer karsinoidinin de kalsitonin ve hatta kalsitonin gen ilişkili protein sentezleyebileceğini de yine unutmamamız gerekiyor. Evet, mikrokarsinom burada tamamen insidental bulduğumuz bir medüller mikrokarsinom ve immünhistokimyalarını görüyoruz. Şu ana kadar anlattıklarım belki hep aşina olduğumuz şeylerdi. En önemli yenilik medüller tiroid karsinomlarında artık grading'in yavaş yavaş devreye girmesi. Aslında enteresan bir şekilde diğer tüm nöroendokrin tümörlerde bildiğiniz üzere yıllardır sürekli değişen ama mutlaka var olan bir grading sistemimiz vardı ve nedense medüller tiroid karsinomlarında bu yoktu. Artık bunun da yapılması gerektiği ısrarla söyleniyor. Bir takım çalışmalar var. Bunlardan en büyüğü Uluslararası Medüller Tiroid Karsinom Grading Sistemi adı altında pek çok farklı hastaneden 327 medüller tiroid karsinomunda inceledikleri ve önerdikleri bir grading sistemi. Burada düşük ve yüksek grade olarak sadece iki grade'den bahsediliyor. Peki bunlara nasıl karar vereceğiz? Mitoza bakacağız. Ki-67 indeksine bakacağız. Bu sanırım cerrahlarımız için çok iyi bir haber olmayabilir. Çünkü yeni bir antikor daha mutlaka eklememiz gerekiyor panele. Ki-67 gibi. Bir miktarcık, birazcık daha maliyeti arttıracağız ama grading'i yapabilmemiz için bu şart gibi görünüyor. Ve nekroz, yani mitoz, Ki-67 ve nekroz bakmamız gerekiyor grading için. Birazcık da C hücre hiperplazisinden söz etmek gerekirse işte farklı tanımlamalar var. Multifokal olmalı, en az 6-8 tane hücreden oluşmalı, işte en az 50 hücre olmalı filan gibi. Burada bilmemiz gereken en önemli şey fizyolojik ve neoplastik C hücre hiperplazilerinin varlığı. Fizyolojik olan pek çok durumda karşımıza çıkabilir ve bunların aslında medüller tiroid karsinomlarının prekürsör lezyonu olmadıklarını kabul ediyoruz. Neoplastik olanları ise özellikle tabii herediter medüller tiroid karsinomlarında görüyoruz. Aslında medüller tiroid karsinomu raporlanırken mutlaka C hücre hiperplazisinin varlığı yokluğunu bildiriyoruz, yazıyoruz. Fakat bunun bir anlamı var mı derseniz aslında sporadik ya da herediter ayrımında bunun da fazla bir ayrımı olmadığını biliyoruz. Bu ayrım için mutlaka genetik testlerin yapılması gerekir.
Deneyimli gözler C hücre hiperplazisini ama şey olanı, neoplastik olanı hematoksileneozinde bile çok rahatlıkla fark edebilir. Daha farklı görünürler ve bunu yine immünhistokimyasal olarak gösterebiliriz. Neoplastik C hücre hiperplazileri için önerilen enteresan bir isim var. C hücrelerinin tiroidal intraepitelyal neoplazisi, TINK gibi bir şey. Ama henüz hiç kullanıma geçtiğini ben görmedim. Biz de kullanmıyoruz. Ayırıcı tanıda ne vardır? C hücre hiperplazisi ile en önemli ayırıcı tanı gerçekten bu bir mikro karsinomudur, medüller mikrokarsinomudur yoksa C hücre hiperplazisi midir? Folikülün bazal membranını aşıp interstisyuma geçtiğinde artık bizim için bu bir mikrokarsinom. Önemi var mı hasta açısından? Sanıyorum çok da fazla bir şey fark etmiyor aslında. Yine mikrokarsinomda C hücre hiperplazileri de takip edilecektir diye düşünüyorum. Eğer ayırt edemiyorsak C hücre hiperplazisi midir yoksa karsinom mudur, gerçekten hücreler interstisyel alana geçmiş midir? Bunu göstermek için laminin ve kolajen tip 4. Bakın burada normalde böyle görünmesi gerekirken burada bazal membranların tamamen ortadan kalktığını görüyoruz. Laminin ve kolajen tip 4 <clears throat> immünhistokimyaları faydalı olabilir. MEN sendromlarından bahsetmeyeceğim. Çok bahsedildi. Yine burada hepimizin çok iyi bildiği gibi RET protoonkogeninde medüller tiroid karsinomunun tipine göre mevcut mutasyonun yeri değişiyor. Böyle bir özellik var. Familial olanlarda işte veya sporadik olanlarda farklı ekson mutasyonları karşımıza çıkmakta. Dolayısıyla herediter medüller karsinomdan şüphelenildiği zaman yine böyle bir Amerikan Tiroid Birliği'nin önerdiği bir şema var. Ne zaman hangi germline mutasyonunda hasta kaç yaşında ameliyat edilmelidir şeklinde. Çok yüksek riskli gruplarda 1 yaşından önce bile ameliyat yapılması öneriliyor. Bizim de özellikle İstanbul Tıp Fakültesi'nde bu tür hastalarımız oldu, ailelerimiz oldu ve profilaktik tiroidektomiler sonrasında aslında bu hastalarda sadece C hücre hiperplazileri, neoplastik veya çok minik karsinomlar bulduk. Bu çok önemli tabii, bu genetik incelemeler bu ailelerin tespiti açısından. Prognozda en önemli şey nedir? Sporadik olgulardan bahsedecek olursak büyük tümör boyutu, ileri yaş, erkek cinsiyet, tiroid dışı yayılım, perop ve postop, yüksek serum kalsitonin ve CA değerleri, tabii ki patolojik evre ve vasküler invazyon kötü prognostik parametreler. Son slaytıma geldim. Sanıyorum yetiştirdim ben de. Geçtim mi? Çok mu geçtim? <laughs> Peki. <laughs> Great Mimicker olduğunu unutmuyoruz. CA pozitifliği önemli. Ayırıcı tanıda diğer nöroendokrin tümör metastazları unutulmamalı. İmmünhistokimya panelimizde artık Ki67'de yer almalı. Çok teşekkür ederim.